Düşünsel Keşifler programımızın bu haftaki bölümünde mitolojik bir karakter olan Kassandra'yı ve onun hikayesini ele alacağız. Kassandra figürü hem oldukça ilginç hem de oldukça ilham verici. Kassandra sendromu ya da kassandra kompleksi olarak da bilinen bu kavram, felsefi, sosyolojik, psikolojik teorilerin genişletilmesinde önemli bir yere sahip olmuştur. Mitolojik figürlerin antik metinlerdeki hikayeleri zaman içerisinde gelişip dönüşmekte ve yeni özellikleri eklemlenerek ilerlemektedir. İlk olarak Kassandra, Homeros'un Truva Savaşı'nı aktardığı İlyada metninde geçmektedir. Antik Truva'nın ölümlü prenseslerinden biriydi Kassandra. Truva'nın son kralı Priam ile karısı Hecuba'nın kızıdır. Mitolojide pek çok figürde olduğu gibi o da geleceği görme yeteneğine sahipti. Bu yetenek Apollon tarafından ona verilmiştir. Ancak daha çok bir lanet olarak aktarılacaktır. Kassandra'nın birçok kardeşi olduğu, hatta Priam'ın yüze yakın çocuk sahibi olduğu bazı hikayelerde yer almış, ancak en çok bilinen kardeşi Paris'tir. Hikayelerde genel olarak Kassandra çok güzel olarak betimlenmiştir. Onunla ilgili hikayelerin yine birçok versiyonu var. Bu versiyonda ise Kassandra'nın güzelliğine aşık olan Apollo, onu etkilemeye ve onunla birlikte olmaya çalışır. Apollo, Kassandra'yı etkilemek için ona kehanet hediyesini sunar ve bu hediyeyi Kassandra'nın isteyerek kabul ettiği belirtilir. Ancak Kassandra, Apollo ile birlikte olmaz ve onun bu ilişki beklentisini reddeder. Apollo ise Kassandra'dan intikam almak için başlangıçta ona sunduğu, geleceği görmesini sağlayan gücü bir lanete dönüştürür ve bunun sonucunda Kassandra'nın geleceği görme gücü kalır ancak hiç kimse onun tahminlerine inanmayacaktır. Kassandra'nın kehanet gücünü kazanmasına yönelik mitolojik hikayelerde bir yorum daha bulunmaktadır. Henüz bebekken bu güce sahip olduğu yönündedir bu hikayede. Kassandra ve kardeşi Helenus, Apollon tapınağında unutulur ve geceyi orada geçirirler. Anne ve babası onları almaya geldiğinde ise çocukların yanında gezinen, onların kulaklarını yalayan iki yılan görmesiyle o günden sonra Kassandra ve Helenus'un kehanet gücüne sahip oldukları düşünülür. Kassandra'nın en çok vurgulanan kehaneti Truva'nın düşüşünü önceden görmesidir. Truva'nın Yunanlılar tarafından yok edileceğini söylemiş ancak Truva halkı ve kardeşi Paris onu dinlememiştir. İlyada metninde kardeşi Hektor'un Achilles tarafından öldürülmesi ve cesedinin Truva'ya getirilişiyle kenti çığlıklara boğan kişi olarak tasvir edilir Kassandra. Truva Yunanlıların eline geçtikten sonra Kassandra, Athena tapınağında bir sığınak bulmaya çalışır ancak Ayak tarafından kaçırılır ve Agamemnon'a teslim edilir.
Miken kralının cariyesi haline gelen Kassandra, Agamemnon'un kölesi haline gelse de kendi kaderi konusunda onu uyarır. Agamemnon'un karısının Aegisthus ile ilişkisi vardı. Truva Savaşı'ndan sağ kurtulduktan sonra Agamemnon'un onlar tarafından öldürüldüğü aktarılır. Hikayenin bu versiyonunda ayrıca Aegisthus, Kassandra'yı ve Agamemnon'dan doğan iki oğlunu da öldürmüştür. Kassandra sanat ve kültür üzerinde önemli bir etkiye sahip olmuş ve birçok tasvire ilham vermiştir. Kassandra'nın trajik kaderi ve kehanet yeteneği edebiyat, sinema, resim ve müzikte popüler bir konu haline gelmesini sağlamıştır. Margaret Atwood'un The Penelopiad ve Christa Wolf'un Kassandra'sı gibi modern romanlar da dahil olmak üzere çok sayıda kurgu eserinde yer bulmuştur. Kassandra, otoriteye karşı gelen, gücü elinde tutanlar tarafından cezalandırılan ve yetenekleri daha sonra alay konusu haline gelmesiyle cinsiyet eşitsizliğinin, cinsel istismarın da ilk kurbanlarından olarak görülmüş bu figür önemli bir sembol haline gelmiştir. Mitolojik bir figür olarak çeşitli eserlerde farklı özellikleri aktarılarak gelişen Kassandra, Eskilios'un Oresteia adlı tragedyasında Kassandra'nın kehanet yeteneği tasvir edilmiştir. Yine Euripides'in Troyalı Kadınlar tragedyasında Kassandra bir Apollo rahibesi olarak tasvir edilmiştir. Kassandra mitolojik hikayelerde çok güzel bir kadın, kehanetleri kimse tarafından inanılmayan ancak gerçekleşen bir kahin, esir alınan bir köle ve deli gibi imajlarda karşımıza çıkıyor. Bunun genişletilip dönüştürülmesi ve yeni eklemlenen özellikleriyle birçok esere de uyarlanmıştır. Fransız filozof Gaston Bachelard, Kassandra sendromu ya da Kassandra kompleksi olarak bilinen terimi kullanmış ve bunu şeylerin, olayların, durumların önceden bilineceği inancına atıfta bulunarak ifade etmiştir. Kassandra sendromu, geçerli uyarıları veya endişeleri başkaları tarafından reddedilen bir kişiyle ilgilidir. Modern psikoloji ve ekopsikoloji gibi alanlarda sıklıkla kullanılmaya başlayan bu kavram daha genele uygulanmış ve aktivistlerin yaşadığı deneyim Kassandra sendromu ile bağdaştırılmıştır. Dünyanın yaşayacağı sorunları belgeleyen, bu felaketler hakkında uyarılar yapan topluluğa rağmen toplumda yeterince yer bulunamaması ve bu krizlerin dikkate alınamaması üzerinden Kassandra sendromunun deneyimlenmesi ve günümüze olan etkileri irdelenmiştir. Bu alanda okuyabileceğiniz kitapları da yine videonun sonunda sizler için listeledik. Düşünsel Keşifler programımızın bu haftaki bölümü böylece sona eriyor. Soru ve görüşlerinizi yorumlara ekleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.